Size şöyle güzel bir biber dolma yapacağım. Bu biber dolmayı kesinlikle zeytinyağlıyla karıştırmayın. Zeytinyağlı biber dolma çok farklı bir yemek. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce işimize biberlerden başlıyoruz. Şöyle bakalım. Biber dolmalık 4 lira tutmuş. 4 TL'ye bakalım kaç tane biber dolma çıkacak. İçini hesaplamazsak. Biberlerimizi şu sap yerlerinden baş parmağımızı içine doğru bastırarak ayıklayacağız. En kolay yolu bu. Saptan tutacağız. Baş parmağımızı içine bastıracağız. İsterseniz bu sapları daha sonra kapak olarak da kullanabilirsiniz. Ya da domatesten kapak yapabilirsiniz. Son kez gösterelim. Bastırırken de şu elimiz kırılmaması için destekleyecek. Bunları kapak olarak kullanacaksak çekirdekli kısımlarının birazını alacağız şöyle. İçini bir hazırlayalım. Malzemelerimiz çok ince olacak. Aynı robottan çekmiş gibi ince doğrayacağız. Hemen dolmamızın içine bir tane de domates soyuyoruz. Domateslerimizi de çok ince doğrayacağız. Teknik aynı. Bir tutam dereotu, bir tutam maydanozumuz var. Hemen bunları birleştiriyoruz. Dolmaların olmazsa olmazı bu iki karışım. Malzememizi doğradık. Bir tatlı kaşığı tepeleme domates salçası, bir tatlı kaşığı elinizde varsa biber salçası, yoksa çok fark etmez. Salçayı daha sonra da kullanacağımdan dolayı fazla kullanmamaya çalışıyorum. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Bu baharatlar tamamen sizin tercihiniz. 1 çay kaşığı pul biber. Seviyorsanız içine kimyon da katabilirsiniz. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Bu iç naneyi sever. 1,5 tatlı kaşığı nane. Nane atmaktan korkmayın. Tam 1 su bardağı pirincimiz var. Normal klasik su bardağı yıkanmış pirincimiz. Suda bekletmedim. Sadece yıkadım pirinci. Bunda kişi başı kıymayı 40 gramdan hesaplayacağız. Burada kaburgadan çekme 200 gram kıymamız var. Kaburganın kendi yağını da hesaplayarak yağını biraz az kullanacağız. Yani 2 yemek kaşığı yağ yeterli, kaburga yağlı olduğundan dolayı.
Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz sağa sola taşırmadan. İçi iyice yoğurduk. Şöyle bir görün, yapış yapış oldu. Tam dolmalık iç oldu. İçimizi hazırladık. Hemen elimizde bulunan işe yaramaz maydanozların, dereotlarının saplarını hemen tenceremizin dibine bir atalım. Bir parça da soğan. Bu yemeğin hem sigortası olacak hem de yemeğe lezzet verecek. Dibinde yanan soğan olsun, dereotu, maydanoz sapı olsun, yemeğimiz olmasın. Lezzetinin bir kısmını da onlardan alsın. Sıra geldi doldurmaya. Tabi bunu tam ağzına kadar doldurmayacağız. Yarıyı biraz geçecek. İçinde pirinçleri şişeceğinden dolayı ne olur? Biberlerimiz patlama yapar. Bu şekilde dolu olduğuna bakmayın, ben içine bastırmadım. Bastırdığımız zaman şöyle gösterelim. Dibine kadar gider. Ben kendim bastırmıyorum. Yemeğin şekli bozulmasın diye. Hemen ona uygun bir tane ne yapıyoruz? Sap buluyoruz. Tenceremize dizmeye başlıyoruz. Fazla bastırmayın. Biberlerin içini mutlaka yıkayın. Çekirdek kalmasın. Biberin çekirdeği kalın olduğundan dolayı yerken sizi çok rahatsız eder. Biberleri dizdik. Fazla gelenini tencerenin üstüne koyduk. Bunu ocakta buhar sistemiyle pişireceğiz. Fazla su vermeyeceğiz. Yarıya kadar su vereceğiz. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Biber dolmamızın sosunu yapacağız. Tam bir yemek kaşığı salça vermeyeceğiz. Sebebi ise daha sonra çekeceğimden dolayı. Sadece buna göre tuz vereceğiz. İçinin tuzu her şeyi tamam. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Seviyorsanız bir çay kaşığı pul biber. Şimdi içinde ne kadar biz pirinç kullandık? Tam dolu bir su bardağı. Tam dolu bir su bardağı pirince 3 su bardağı su vereceğiz. İkisini pirinç çekecek ortalama, bir tanesi de dibinde sos olarak kalacak. Daha fazla su vermeyeceğiz. Yani buna alaveresi su vermeyeceğiz. Hemen sosumuzu şöyle bir yumuşatalım. Sosumuz biberlerimizin yarısına kadar gelecek. Biberlerin üstünü geçmeyecek. Buhar sisteminde pişireceğimizden dolayı. Tam biberlerin üstüne yaklaştı. Şöyle biraz da su serptim. Baharatlar dibine yapışmış. Şimdi kaynayınca hepsi bir olur. Bunun bir kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra diğer işlemi göstereceğim.
Dolmamız kaynamaya başladı. Altını kısacağız. Bu suyun üstüne fazla çıkmasına izin vermeyeceğiz. Buharında pişmesini sağlayacağız. Hepsi aynı kıvamda. Ortalama bir 10 dakikası kalmış. Yani çatalı şöyle bastık. Çektiğimiz zaman tutma yoksa yemeğimiz pişmiş demektir. Kapağı kapatıyoruz. Altı kısık, bir 10 dakika daha bekleteceğiz. Yemeğimizi bir gösterelim. Bu içindeki su sizi yanıltmasın. Altını kapattığımız zaman suyun tamamını çekecek. Çatalı basıyoruz, hamur gibi. Kapağı kapatıyoruz. Buharın kaçmasına izin vermiyoruz. Yemeğimizin altını da kapattık. Biraz sonra suyunu çekecek. Yemek o zaman ortaya çıkacak. Ortalama 10 dakika dinlendireceğiz. Biber dolmalarımızı bir gösterelim. Su ayarına dikkat ederseniz, söylediğim ince detaylara dikkat ederseniz hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Bunun belli başlı bir kuralı var. O kurala uyduğumuz sürece sonunda size efsane bir yemek çıkar. Yemeği yaparken çok fazla tereddütte kalmayın. Tencereye koyduğumuz zaman yemek olur. Efsane bir yiyecek. Şöyle bir çevirelim. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.